Sevgili seyirciler, on numara beş yıldızda karşınızda Asel Yarar. Gel. Gel. Hoş geldin. Tam geldiğinde kendini bir durdurunca böyle köprü gibi oldun.
Köprü gibi bayıldım.
Efendim?
Bayıldım.
Bayıldın mı? Niye? Köprüye mi bayıldın?
Sen de bayıl.
Ben de mi bayılayım?
<laughs>
Seyirci de bayılsın mı? Bir, iki, üç, bayıl. Bir, iki, üç, ayıl. Bir, iki, üç, bayıl. Bir, iki, üç, ayıl. Bir, iki, üç, ayıl. <laughs> Yakaladım. Peki. Asel hoş geldin.
yirmi üç ayı. <laughs> Ayıl.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Ayıl.
Aselcim, hoş geldin. Ayıl, bayıl, ayıl, bayıl.
Ayıl.
Sen dans mı ediyorsun?
Hoş geldin.
Bir dakika. Sen dans mı ediyorsun? Gerçekten mi? Kimle geldin? Anneanne ve dede. Adile Hanım ve Ziya Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne anneanne ne dede gibi duruyorsunuz. Onu şimdiden söyleyeyim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buradan benim lise arkadaşım gibi duruyorsunuz.
Çok sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Sizi tebrik ediyorum. Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Cümlemizin sağ olun.
Ay çok güzel şuradaki yandaki.
Kim?
Dişi çıkmış.
Cookie'den mi bahsediyorsun? O bir kunduz.
Ay.
Kunduzlar ne yer biliyor musun?
Bana mı dedi?
Kum.
Kum mu?
Kum mu?
Kuzular ne yer?
Erkeklerin yediklerinden ot.
Doğru. Peki kunduz nasıl ses çıkartır?
Heh, hadi bak.
Da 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 da.
E hakikaten bildi.
Biliyor musun kunduzları? Nerede yaşarlar?
Ot. Onlar hayvanların yaşadığı yerler.
Doğru. Peki dans edelim mi?
Ben kendim dans edebilirim.
Etmeyelim. Efendim?
Kendim dans edebilirim.
Anladım. Dans edelim mi? Hayır, ben kendim dans edebilirim dedi. Lütfen, ben senin bildiğin Asellerden değilim. Kendim dans ederim. Anneannenin en sevdiğin özelliği ne?
Kara koca.
Efendim?
Kara, kara koca demek.
Gerçekten mi? Ha, ha, <laughs> ya anlamadım.
Kara koca demek.
Ay,
Ya nasıl anlamıyorsun işte? Kara kıkı kara kını.
anlamadım işte, anladım. Sen, senin kadar anladım.
Hala anlamıyor ya.
Peki takla atılıyor mu?
Kim takla atıyor?
Ben.
Atmak ister misin? Dans ettikten sonra atabilirsin. Dansa geçelim mi? İnanılmaz bir dansı var. Müthiş bir stil. Hadi gel sahneye geçelim mi? Asel Yarar!
Ay maşallah. Gel. Hazır mısın? Müzik gelsin mi?
İlk başta takla.
Efendim?
İlk başta takla.
Peki ne diyeyim? At bakalım takla. Oho! İnanılmaz! Şimdi dans için hazır mısın? Ha? O halde müzik gelsin. Jennifer Lopez. Tahtın sallantıda canım.
Takla ne?
Efendim?
Takla ben senden. Takla sallanırsan yukarıya düşüp
Sağda solda konuşuyor. Hayvanlar koşar mı? Yok yavaş koşar. Hızlı koşar.
bacağımı açabilirim.
Aç. Peki. Hasret kaldığımız bir şey var uzun zamandan beri.
Ben böyle de atamam.
Evet ben çıkayım mı inceden zaten?
Ben böyle yapamam.
Şey yirmi bir servisini kaçırmadan eve bir gideyim.
Bu tarafa havaya atlarım.
Dans edeceğiz. Bir dakika dur. Spice Girls dağıldıktan sonra şöyle dört beş kız görmedik sahnede beraber dans etsin. Asel'in dans grubu olmak isteyen hanımefendiler parmak kaldırsın. Gel.
Bu, se bu seferlik varfere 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 varfere.
Kızlar gelin. Jürideki kızlar gelin. Kızları da çıkarmış. Gel. Gel Eylül böyle. Asya gel böyle. Haydi müzik gelsin.
Yo, girl, you got the boom, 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 boom. Come take the boom, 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 boom. Me a killer with the boom, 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 boom. Me see the boom, girl, catch money bed. Bumper up there, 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 bumper up there. Back, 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 back. Bumper up there, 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 bumper up there.
Sevgili seyirciler, Asel bizden on numara beş yıldızı kazanıyor ve ödüle gidiyoruz.
Gori seslen. Gori, niye seslenmiyorsun?
Efendim? Ee, İlker bana
Sesleneceksin.
goril mi dedi?
Kim, kimden bahsediyorsun?
Bana goril dedi.
Goriden.
Goril mi? Goril mi?
<laughs> Bana goril dedi. <laughs> He.
Goril, yıldız verdin mi bize? on numara aldık. Kaç yıldız? Beş yıldız. Gel. Şimdi senin için orada iki tane hediye var. <laughs> Bir akülü araba var, bir bisiklet var. Hangisini seçtiğini söyleme. Peki. <laughs> Haklısın ama söylemedi yani. <laughs> Kurallara uydu. Peki neden bisiklet alalım? Dinleyelim.
Uzun süreden beri bisiklet de istiyordum. Her çarşıya çıktığımızda bisiklet, bisiklet, bir de elektrikli bu.
O bir elektrikli bisiklet mi?
Bence elektrikli bisiklet tabii.
Wow!
Benim beş tane bisikletim var.
Kaç?
Bir tane, bir tane anneannem de var, bir tane bizde var.
Aysel'cim,
Toplamda beş mi yapıyor bunlar?
İki tane.
Tamam peki.
Aysel'cim bu öyle bir bisiklet değil ama. Bu bazen gücünü de sarf etmeden kendi kendine gidebilen bir bisiklet. Çok da dayanıklı. O bebek bisikletleriydi. Bu öyle değil ama. Bence bunu almalısın.
Diyor anneanne. Dede de diyor ki.
Akülü bisikleti daha çok seviyor.
Akıllı araba severim ben. Bisiklet de severim, iki tanesini severim. Hadi akıllı, hadi akıllı arabayı gönder Gori.
Peki. Goril.
Goril.
Ha, goril.
Goril kaldı benim adım.
Burnunu sıkacağım.
Hangi? Ne yapacaksın?
Burnusunu sıkacağım.
Hediyeni seçtikten sonra yapabilirsin.
Ha, akıllı araba.
Yeah.
Tamam. Akülü arabayı seçtin ama bunu söyleme, tamam mı? Şimdi gidip...
Burnunu sıkacağım.
Sevgili seyirciler, Asel seçimini yaptı. Kimseye de söylemedi. Kimse de bilmiyor onun akülü araba seçtiğini. Anneannenin birazdan düşeceğini söylemedik ki herkese sürpriz olsun diye. Bakalım Asel hangi akülü arabayı seçmiş? Hep beraber on,
Pembe.
Dört, üç, iki, bir, sıfır.
Akülü pembe pembe pembe.